Düzce'de yapılan düğün merasiminde havaya ateş eden ve bir kişinin ölümüne bir kişinin de yaralanmasına neden olan iki kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay yirmi üç Ağustos Pazar günü Düzce'nin Kaynaşlı ilçesine bağlı Bıçkıyanı köyünde meydana gelmişti. Köyde yapılan düğün sırasında silahlı havaya rastgele açılan ateş sonucunda Gülhan Çetin boğazından, Melek Çakırsa kolundan yaralanmıştı. Yaralı iki kadın ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınmışlardı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen Gülhan Çetin kurtarılamayarak hayatını kaybetmişti. Olayın ardından soruşturma başlatan Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı, düğünde havaya ateş ettiği belirlenen altı kişiyi gözaltına almıştı. Soruşturmayı derinleştiren Cumhuriyet Başsavcılığı bir kadının ölmesine bir kadının da yaralanmasına neden olan silahlardan çıkan kurşunların N B ve C B isimli şahıslara ait olduğunu belirledi. N B ve C B kastla adam öldürmek suçlamasıyla tutuklama talebiyle Düzce Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğine sevk edilerek tutuklandılar. Konuyla ilgili olarak Düzce Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada yirmi üç Ağustos günü Kaynaşlı ilçesi Bıçkıyanı köyünde köy meydanında yapılan düğün merasimi sırasında silahlı havaya ateş edilmesi sonucu Gülhan Çetin'in yaralanarak hastaneye sevk edildiği ve tedavi esnasında yirmi dört Ağustos tarihinde vefat ettiği olayla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığımızca soruşturma başlatıldı. Şüpheli olduğu tespit edilen altı kişinin Cumhuriyet Başsavcılığımızca ifadelerinin alındığı, ifadeleri alınan N B ve C B olayı kastla adam öldürme suçundan tutuklanma talebiyle Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi. Şüpheliler N B ve C B'nin Düzce Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğince olası kastla adam öldürme suçundan tutuklanmalarına karar verilmiştir denildi. Düzce Belediyesi şehrin dört bir yanında asfaltlama çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürmeye devam ediyor. Son olarak Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Sancaklar Mahallesi'nde açılan ve araç sürücülerinin araçlarını muayeneye getirdiği noktada oluşan trafik sıkıntısının giderileceği düşünüldü. Araç muayene istasyonunun yanındaki sokakta asfaltlama çalışması yapıldı. Düzce Belediyesi ekipleri il genelinde yeni açılan ve dolguları tamamlanan yollarda asfaltlama çalışması yaparak vatandaşların kullanımına sunacak. Düzce'de Toprak Mahsulleri Ofisi kabuklu fındık alımına başladı. Düzce İl Tarım ve Ormancılık Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Toprak Mahsulleri Ofisi iki bin yirmi yılı mahsulü kabuklu fındık alımına yirmi dört Ağustos iki bin yirmi tarihinde Konuralp Ekip Şefliği olarak Çilimli ilçesinde başladığını belirterek, Düzce ve Akçakoca Ekip Şeflikleri ise otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde kabuklu fındık alımına başlayacaktır. Üreticilerimiz internet üzerinden randevu alarak ürünlerini teslim edebilecektir denildi. Fındık üretiminin önemli merkezlerinden olan Düzce'den Avrupa Birliği'ne üye ülkeleri fındık ihracatı devam ediyor. Bu kapsamda Temmuz ayında Düzce'den dört yüz beş bin altı yüz yirmi kilo fındık ihracatı gerçekleştirildi. Fındık hasadının başlamasıyla birlikte önümüzdeki aylarda bu rakamın daha da artması bekleniyor.
Bolu Orman Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı, Düzce'de faaliyet gösteren orman ürünleri sanayicileriyle bir araya gelerek onları dinledi. Ardından da iş yerlerinde ziyaret etti. Orman Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı beraberinde Bölge Müdür Yardımcıları, İşletme Pazarlama Şube Müdürü, Orman İdaresi ve Planlama Şube Müdürü ve on iki Orman İşletme Müdürü ile birlikte Düzce'de bulunan orman ürünleri işleyen fabrikaları ziyaret etti. Sektörde bulunan beş firmanın işyerlerini ziyaret eden ekip burada üretimin aşamalarını izledi ve firma sahipleriyle görüş alışverişinde bulundu. Bu ziyaretlerde sektörü temsilen Düzce Ticaret Odası temsilcisi Şahin Bircan ekibine mihmandarlık yaptı. Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı Orman Bölge Müdürlüğü'nün orman envalleri üretim aşamalarında sektörün ihtiyaçlarını öncelikli olarak değerlendireceklerini belirterek faydalı bir teknik gezi olduğunu ve bu geziyi düzenleyen Düzce Ticaret Odası yetkililerine teşekkür etti. Toplantı sonrası Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı, işletme müdürleriyle Düzce Orman İşletme Müdürlüğü'nde bir araya gelerek değerlendirme toplantısı yaptı. Türkiye'de turizmi canlandırmak için harekete geçen MÜSİAD Karavan Park Projesi kapsamında aralarında Düzce'nin de yer aldığı otuz sekiz ilde Türkiye'nin karavan park haritasını oluşturmak için kolları sıvadı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle derneğin üstlendiği proje için belirlediği illerde çalışmalara başlandı. Doğa turizminde Türkiye'de en yüksek potansiyeli bulunan iller arasında yer alan Düzce'nin de yer aldığı projeyle şehrin turizm potansiyelini ortaya çıkarması bekleniyor. Azmi Milli Mahallesi'nde cadde ve sokaklarda sürücüler hız yapmaya başladı. Bunun üzerine vatandaşlar Düzce Belediyesi'nden bölgede önlem almasını istedi. Ekiplerin bölgede yapılabilecek çalışmaları belirlemesinin ardından Azmi Milli Mahallesi'ne bağlı cadde ve sokak üzerinde hız kesiciler yapıldı. Yapılan çalışmanın ardından mahalle halkı Düzce Belediyesi'ne teşekkür etti. Kaza D yüz Karayolu Doğanlı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bolu'dan Sakarya istikametine seyir halinde olan Ömercan Ö idaresindeki hafif ticari araç, Doğanlı Kavşağı'nda karşı şeride geçmekte olan Furkan T idaresindeki hafif ticari araçla çarpıştı. Kazayı gören vatandaşların ihbarıyla olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Kazada yaralanan her iki araçta bulunan sürücü Ömercan Ö, Şafak Ç, Dila S, Cansu A, Müzeyyen, Müzeyyen Ç, Çiğdem B ve Erkan T, Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi ve Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Kim bakıyor? Sen plaka alacak mısın? Tamam. Kim kim bakıyor? Çıkalım mı?
Kaza nedeniyle D yüz Karayolu Sakarya istikametinde ulaşım tek şeritten sağlanırken araçlar polis, jandarma ve vatandaşların yardımıyla olay yerinden itilerek kaldırıldı. yedi kişinin yaralandığı kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Boşalsak karşıya itebilir misin? Ne kadar merak. Karşı başlar da karşı. Hangi araba? Onlar bu arabadaydı ya. Onlar mı? Sen aldın mı?
Kaza Hendek ilçesi Dikmen Mahallesi grup yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Hendek'ten Dikmen Mahallesi istikametine doğru seyir halinde olan yetmiş üç yaşındaki İzzet Köse idaresindeki araç, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak uçuruma yuvarlandı. Kazanın şiddetiyle araçtan fırlayan İzzettin Köse hayatını kaybederken isimleri henüz öğrenilemeyen iki kişi de yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Kazanın haber verilmesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralılar Hendek Devlet Hastanesi'ne sevk edilirken İzzettin Köse'nin cansız bedeni de hastanenin morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Olay akşam saatlerinde Akçakoca ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Limancık sahilinde serinlemek için denize giren yirmi bir yaşındaki Barış D isimli genç çeken akıntıya kapıldı. Deniz yüzeyinde batıp çıkmaya çalışan genci gören vatandaşlar hemen gence müdahale ederek genci denizden çıkardı. Sahile çağrılan acil sağlık ekibinin ilk müdahalesinin ardından yaralı genç ambulansla Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Aynı saatlerde meydana gelen diğer boğulma vakasında ise Ayazlı plajında denize giren Bülent K. dip akıntısına kapılarak denizin dibine doğru batmaya başladı. Bülent K'nın gözden kaybolduğunu gören diğer vatandaşlar tarafından denizden çıkarıldı. Sahilde acil sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan Bülent K. ambulansla önce Akçakoca Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan müdahalenin ardından Bülent K. ambulansla Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Karadeniz Ereğli ilçesinde emlakçılık yapan kırk beş yaşındaki İsmail Günay, pandemi sürecinde köyüne giderek hobi bahçesi yaptı. Burada ata tohumundan domates üretmeyi başaran Günay, İlçe Tarım Müdürlüğü'ne giderek tarla yapmak istediğini söyledi. İlçeye bağlı Dağlıca Köyü Kalafat Pınar mevkiinin rakımının yüksek ve nemli olduğu gerekçesiyle burada domates üretiminin mümkün olmayacağı yanıtını alan Günay, geçtiğimiz yıl hobi olarak aynı bölgede domates üretiminde başarılı olduğunu söylese de yetkilileri bir türlü ikna edemedi. Bunun üzerine Düzce Üniversitesi'ne gidip tarlasının toprak analizlerini yaptıran Günay, beş buçuk dönüme ata tohumundan elde edilen domatesleri ekti. Günay şu anda tarlasından yirmi ton domates aldığını ve bir iki ay içerisinde otuz ila otuz beş ton daha domates almayı beklediğini söyledi. Tarımda çok iyi kazançlar olduğunu ve kendisinin gençlere örnek olmak için bu projeyi gerçekleştirdiğini dile getiren Günay, hazine arazilerinin tarım projelerinde kullanılmasının önünün açılmasını istedi. Kendisine burada domates olmaz denmesi üzerine tarlayı yapmaya karar verdiğini belirt tarlayı yapmaya karar verdiğini dile getiren Günay yaptığı açıklamada şunları söyledi.
İşte tarımdakiler beni tahrik ettiler. Dediler ki burada tarım, domates olmazmış. Niye dedim? Ya dediler Dağlıca rakım yüksek. Niye? Başka güneş az, başka nem var. Ben dedim geçen sene hobi olarak yaptım, başardım. Bu sene tarla yapacağım dedim. Bölgeye örnek olmak istiyorum. Emin olun ee, bu işte para var. Biz bir hata yaptık bu sene. Fuyol da ekmedik. E, balık tepsilerinde yaptık. Bu fideye biraz zaman kaybettiriyor. Ben belki bugün e, bu tarlada yirmi ton civarında domates var hazırda. Belki bugüne kadar on ton satmıştım. Yani ucuz öneri bize daha kolay geliyor. Tarımda para harcarsan para kazanıyorsun. Para var bu işte. Ben buna inanıyorum yani. Şu anda tarlamda yirmi ton civarında domates var. Bugün toptanı üç lira altmış bin lira para yapar. Ve iki ay daha dökecek bu mahsul. Yani iki ayda da bir otuz otuz beş ton daha alırım diye düşünüyorum. Benim bunu, bu işin ekonomisine ihtiyacım yok. Ben bölgeye örnek olmak istiyorum. Hatta toprak tahlilini getirsinler bana. Desinler ki biz bu işi yapacağız. Allah nasip ederse ha ne kadar yeterli olur bilmiyorum. Sayı talebe göre bedava tohum da atacağım. Yeter ki bölge ekonomisi gelişsin. Ben Bilecik Söğüt Çaltı'da bir çiftçinin altında son model araçlar gördüm. Neden burada olmasın? Bizim buranın köyde belki elli tane gelin kocası gurbette koca bekliyor. Aldıkları maaşlar komik rakamlar. Ya ben şu tarladan yüz bin lira bekliyorum şu anda. Ya ilgilenemedim. Hafta sonları geliyorum. İşim gereği Ereğli'de işlerim yoğun. Ee, ben buradan iki yüz bin para kazanabilirdim bu sene. Belki iki yüz elli bin. Döküyor. Olmaz diye bir şey yok. Özellikle ilçe tarımda bunu isim vermek istemiyorum. Olmaz diyen birkaç tane memura görmesini istiyorum yani. Dağlıca'da domates oluyor abicim. Oluyor. Oluyor. Yani olmaması için bir sebep yok kardeşim. Ben Çaltı'da şunu gördüm. bir otuza domates veriyorum diyor çiftçi. altı liraya X marketten satın alıyorum diyor. Bunun değil de vatandaşın bunu üçe verip de herkesin yiyeceği bir pazar yeri, sunum yeri olsa herkes karlı çıkar. Üreten de para kazanır. Tüketen de daha ucuza, daha ekonomik ürün almış olur. Yani çiftçiye mazot, gübre deyip Ovuşturmak yerine bilgili toprak desteği olan, tarımsal eğitimleri olan bir olsa bu ülke patlar. Islah edilmesi gereken tarım arazileriyle ilgili bir dünya bölgede hazine arazileri var. Benim gibi girişimcilere bu yerler verilmeli. Ben mesela Aydınlar Çayı'nda otuz dönüm yeri var. Ben talip oldum oraya, vermediler. Ova Barajı'nın üzerinde yirmi beş dönüm bir yer var. Yine hazine arazisi. İki sene oldu başvuru yapalım, cevap gelmedi. Devletin kurumlarında ciddi bir bu bizim gibi insanlara ilgisizlik var. Bu da tabii ki tüketim hazinesindeki aile ekonomisinin e, maliyetlerini artırıyor. Yani ben bugün yirmi beş dönüm yer daha ekebilseydim barajın üzerinde, atıyorum otuz dönüm Midilli Parkı'nın yanına, yanına ekebilseydim ne olacaktı? Benim şu an tarlamda hazırda yüz ton domates olacaktı. Sezon sonu iki yüz elli ton domates olacaktı. Ya ben burada insan istihdam ediyorum. Ee, devamlı çalışan var. E, benim şu an çalışanım bir kişi, daimi yan çalışanlarla bazen beş kişi oluyoruz. O zaman on beş kişi istihdam edecektim. Diğer kurumlar işte Milli Emlak'tadır, şurada burada birçok kurumdaki insanlar e, bize onların yanına gittiğimiz zaman bizi gitsin diye bakıyor yani. Öyle ilgi alaka yok. Biz kimseden para pul istemedik. Kimseden mazot desteği, gübre desteği istemedik. Tohum desteği istemedik. Ya gördüğün şu sulama sistemini, avlusu vesairesi komple bireysel çabayla ve insan çalıştırarak yaptım. Yani Allah'a şükür başardık. Ee, gurbetteki işsiz gençlerin, yani çalışan gençlerin köylerine dönüp de üçer dönüm, beşer dönüm bahçelerle e, o gurbette bir yılda kazanacakları parayı ben beş dönüm tarlada kazanacaklarına inanıyorum. Bir dönüm bahçeden beş yüz kilo, beş dönüm bahçeden iki buçuk ton sarımsak alabiliyorsun. Döngüsü şu anki parayla yüz elli bin lira. Köyde yaşayan için servet paralar. Aylığı on iki on üç bin liraları gelir. Israrla tavsiye ediyorum. Herkes domates yapsın, biber yapsın, salatalık yapsın. Tarımda para yok diyen adam e, evde yatmaya alışmış adamdır, tembel adamdır. Tarımda para var kardeşim.
Edinilen bilgilere göre Bolu'da bulunan on altı Kızılgeyik Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün Merkez Av Komisyonu kararları kapsamında Türkiye genelinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir av yılı av turizmi uygulama talimatıyla avlanmasına izin verilen türler arasında yer aldı. Kararın açıklanmasının ardından bir araya gelen Bolu Barosu Hayvan Hakları Komisyonu, Bol Hayko ve Bol Pati Dernekleri ile Bolu Belediye Meclisi Hayvan Hakları Komisyonu ihalenin durdurulması için mahkemeye başvurdu. Bolu Adliyesi'ne gelerek idare mahkemesine dava açan grup daha sonra basın açıklamasında bulundu. Grup adına açıklama yapan Bolu Barosu Hayvan Hakları Komisyonu Başkanı Aydan Özdemir şöyle konuştu.
Geçtiğimiz günlerde tüm hayvanseverlerin olduğu gibi Bolu halkını vicdanen rahatsız eden on altı geyiğin ihale ile öldürülmesi haberi üzerine ilimizde faaliyet gösteren biz Bolu Barosu Hayvan Hakları Komisyonu, Bol Hayko, Bol Pati Dernekleri ve Bolu Belediye Meclis Hayvan Hakları Komisyonları bir araya gelerek ihalenin iptali ve öncelikle yürütmenin durdurulması adına idare mahkemesine davamızı açmış bulunmaktayız. Bilindiği üzere anayasamızın on yedinci maddesi yaşam hakkının tüm canlılar üzerinde uygulamaktadır.
Kamu gücü kullanılarak yapılan idari işlemler insanlığa, doğaya, çevreye ve en önemlisi can sahibi olan her varlığın, canlının yaşam hakkını kapsamaktadır. Bu bağlamda yasal kılıflara sokularak idari işlem adı altında ihale ile söz konusu canların katledilmesi hukuka aykırıdır. Bu ormanlarında, Bolu ormanlarında yaşayan kızıl geyiklerimizi ve diğer yaban canlarımızı rahat bırakın. Avcılık spor değil vahşettir. Spor adı altında vahşete dur demek isteyenleri de CİMER üzerinden gerekli şikayetlerini yapmalarını istiyoruz.
Kaynaşlı ilçesinde bulunan beş hektarlık Kurugöl Gölü'nde olta balıkçılığı yapan vatandaşlar göl kenarında bir kaplumbağanın hareketsiz bir şekilde olduğunu gördü. Hemen kaplumbağayı kurtaran balıkçılar Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekiplerine haber verdi. Veterinere getirilen hayvana yapılan kontrollerde kaplumbağanın ağzına olta takıldığı tespit edildi. Veteriner tarafından yapılan operasyon sonrasında ağzına takılan iki santimetrelik olta kancası çıkarıldı. Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tedavisi tamamlanan kaplumbağayı tekrar Kurugöl Gölü'nde doğaya saldı.